Kızım nerede kaldı bu amcan ya? Haber de vermedi. Kızım kızım kızım. Gel anneciğim. Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Şş, gel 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 gel. Hadi bir daha arayalım şu amcanı. Bir daha arayalım. Ben amcanı çok kırdım. Çok üzdüm. Bak şimdi telefonlarımızı bile açmıyor kızım. Ah aptal kafam. Ah geldi. Geldi. Bak. Hoppa. Şimdi burada sakin sakin dur. Hemen geliyorum anneciğim. Hemen geliyorum dur.
Kübra.
Ne istiyorsun Yiğit? Hala benden ne istiyorsun?
Bak. Özür dilerim. Kendime söz vermiştim seni bir daha asla üzmeyeceğim diye ama hesaba katmadığım bir takım şeyler oldu. Sana söyleyemeyeceğim şeyler.
Ya. Değil mi? Duydum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu çocuğuna babalık yapmayı becerebilirsin.
Ne çocuğu?
Üf, yalan söyleme bana Yiğit. Sibel'in hamile olduğunu biliyorum. Ama aferin sana ya. Belli ki bir şeyler öğreniyorsun. Bakıyorum da bu sefer üzerine düşen görevi yapıyorsun.
Kızımı görebilir miyim?
Kübra senin ne işin var burada?
Yiğit.
Kübra lütfen çık hayatımdan. Bak eve girmişsin tamam. Sana bu kapıyı ben mi açtım ha? Bu senin için hiçbir şey mi ifade etmiyor?
Kübra'yı kapıyı ben açtım Yiğit. Bundan sonra burada bizimle yaşayacak. Bebek de bu evde doğacak. Babasının yerinde.
Bak Emir, kimse emrivakiyle benim hayatımı birini sokamaz, tamam mı? Yani çocuk benim olabilir ama ben babalık etmeyeceğim. O yüzden defol git Kübra.
Çocuk senden olabilir. Ama senin babası olduğunu asla öğrenmeyecek. O yüzden şimdi defol git buradan Yiğit.
Hayır, benim anlamadığım Yiğit'in kafasında ne var? Biz ne zaman rahat ereceğiz ya?
Ne rahat ya. Ne rahat abi. Ne varmış aklında? Ulan biz bu kadar işi niye yapıyoruz o bile belli değil ya.
Oo. Afiyet olsun. Rahatlar yerinde galiba. Güzel. Siz burada ne yapıyorsunuz? Hı? Ya bana bakmayın öyle, ne yapıyorsunuz burada? Yani biz adamın birinin arabasına para koymadık mı ha? Ve siz şimdi burada keyif mi yapıyorsunuz?
Abi sakin ol ya. Herif yarın çıkıyor.
Ya yarın çıkacak. Ya erken çıkarsa? Sonra diyeceksin Selim, adam erken çıktı diyelim. Diyeceksin ha? Ya siz geri zekalı mısınız? Yani iki tane geri zekalısınız. Ya gözünüzü nasıl arabadan ayırırsınız? Manyak mısınız? Ya biz böyle mi iş yapıyoruz ha? Allah Allah ya, biz böyle rahat rahat takılsak buraya kadar gelir miydik ha? Ha aynen, kalkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.